Düzce Valisi Selçuk Aslan, Ressam Aslıhan Öztürk'ün Gazze'ye insani yardım götüren Küresel Sumud Filosu'na destek vermek amacıyla açtığı Gayreti Aşk isimli sergisini ziyaret etti. Sanatseverlerin beğenisine sunulan eserleri inceleyen Vali Aslan, Ressam Öztürk'ü tebrik ederek başarılar diledi. Ressam Öztürk eserlerinin yer aldığı her bir şövalyenin üst kısımlarına mavi kurdele bağlayarak Gazze şeridine insani yardım götürmek için yelken açan Küresel Sumud Filosu'na destek mesajı gönderdi. Öztürk sergisinin açılışının ardından gazetecilere yeni sergisinin bugüne kadar hayata geçirdiği solo çalışmalar ve katıldığı tüm fuarlardan daha çok önem taşıdığını ifade ederek şunları söyledi.
Dünyada yaşanan acının sadece politikacıların konuşmaması gerektiğine inanıyorum. Sanatçılar da konuşmalı, halk da konuşmalı. Tüm insanlar şu an bu ülkede yaşanan acıları konuşmalı. Yani kelimelerle çok anlatılacak şeyler değil. Bizim yaptığımız sadece büyük acının içine küçücük bir renk katabilmek, anladığımızı ve onların yanında olduğumuzu hissettirebilmek. Giden şu an okyanusta Gazze'ye ulaşmaya çalışan kıymetli, çok değerli gazeteci arkadaşlarımız, aktivistlerimiz, gönüllü olan arkadaşlarımıza ben de buradan selam vermek ve benim de duygularımı oraya taşımalarını istedim ve bugünkü Gayreti Aşk sergimi de kurdelalarımızla beraber Gazze'ye ithaf ettik.